Merhabalar, Boğaziçi Kuş Kulübü'ne tekrardan hoş geldiniz. Kuşlarımızı tekrardan gösterelim. Epitopu iki tane takımımız var zaten. Onun da bir tanesi takım halinde şu an. Lutinolar. Diğerlerini de ayırdık işte. Bakalım. Bunu Teksas'a atacağım. Elimizden geldiğince çalışıyoruz. Bugünkü videoda e, başlıktan da gördüğünüz gibi e, kafes temizliğinden bahsedeceğim. Kafesi nasıl temizliyorum? E, nasıl güzel bir e, sağlıklı bir kafes temizleme nasıl olur? Onu göstereceğim. E, her türlü temizliğini yapacağım. Şimdi fazla uzun e, konuşmadan hemen videoma geçmek istiyorum. Çünkü çok fazla konuşuyorum ve videolarım çok uzun oluyor. E, böyle böylelikle de e, izlerken bu nedir ya? Ha tamam, pire olmasın. Ben öncelikle siperlikleri sökerek başlıyorum. Siperlikleri alacağım, sökeceğim, arka balkona koyacağım. İyicene tozu pisi gidecek. Siperlikleri çıkarıyorum. Bu siperlikleri de temizleyeceğim. Şu şekilde bunu da aldım. En altta da siperlikler. Evet, şimdi siperlikler çıktı. Şu an vaziyetimiz bu şekilde. Gördüğünüz gibi e, kuşlarımızın altı pis. Ben ne yapıyorum? E, şu an üç tane gözüm dolu olduğu için en alt gözüm boş. İlk önce bunu temizleyeceğim. Bunu ne yapacağım? Banyoya götüreceğim, kazıyacağım ee, ve doğal bir sabunla yıkayacağım. Bütün pisliğini şey yapacağım yani. Sileceğim, atacağım. Banyoya gidiyorum şimdi. Evet, şimdi banyoya geldim. Ee, altlığımı getirdim. Ondan sonra kazıyıcım var burada. Bunları bu şekilde kazıyacağım lavaboya. İlk önce kuru, kuru bir şekilde bütün dışkıları kazıyorum. Hiçbir tane yapışmış bir dışkı kalmıyor.
Evet. Bunu koydum. Süngerim, bulaşık süngerim var. Sıcak suyumu açtım buradan çeşmemde. Şunu da alayım, buraya kaldırayım. Daha rahat görünsün. Ondan sonra bizim bir Ersa dediğimiz e, temizlik ürünü var. Tamamen doğal. Genel temizlik. Bütün mikropları öldürüyor. Mikrop bırakmıyor. Salmonella, kursak mantarı, dışkıyla geçecek her türlü hastalık için e, bununla temizleyeceğim, sabunlayacağım, iyicene dezenfekte edeceğim. Sıcak suyum geldi biraz. Şimdi yıkadıktan sonra yıkadıktan sonra rengini göstereceğim. Şimdi e, gösterdiğim gibi şu şekilde bunu iyicene yıkadım. Bembeyaz oldu. Bembeyaz altlığım tertemiz. Dezenfekte ettim. Kuruladım. Ee, ben kuşların altına hiçbir şey sermiyorum. Ee, beyaz zeminde her zaman dışkılarının rengini kontrol ediyorum ki çünkü hastalık kuşlarda dışkıdan belli olur. Beyaz zeminde hastalık daha çabuk belli olur. Eğer bu altına gazete, kağıt veya renkli şeyler koyduğumuzda dışkının rengi belli olmaz. Hastalığın no hasta mı değil mi anlayamayız. Tabi bunun üstünde bir tane e, ızgara, tel ızgara olması daha çok daha sağlıklı. Çünkü kuşların dışkıyla temasını kesmiş oluruz. Ben de ilerleyen zamanlarda kafesime e, ızgara alacağım. Aklımda bu da. Şimdi bu temiz temizlediğim ızgarayı buraya koydum. En üst takımımdan başlıyorum. Gördüğünüz üzere kafesin içi leş gibi. İlk önce yemini alayım. Yeni yem koymuştum. Yemini buraya koyuyorum. Ee, altlığını çekiyorum. Şimdilik bunu buraya koyuyorum. Bu kafesi süpürgemi getirip iyicene süpüreceğim. İyicene temizleyeceğim. Duvarlarını filan hep dezenfekte edeceğim. Bu dışkıları filan temizleyeceğim. Evet, şimdi kafesimin içine süpürgeyle süpüreceğim. Fakat böyle şöyle bir uyarı yapayım. Benim kuşlarım Küçüklükten beri büyüttüğüm için süpürge sesine alışıklar. Hiçbir şekilde korkmuyorlar. Hiçbir şekilde strese girmiyorlar. Ee, ama siz kendi kuşunuza eğer alışmamışsa bunu kafesin içine soktuğunuz an korkacaktır. Psikolojisi bozulacaktır, strese girecektir. Eğer doğurtkan, doğuracak, üretimde kullanmak istediğiniz bir çiftse üretimi dahi çok fazla olumsuz etkiler, yavru dahi yapmaz, onu söyleyeyim. Ben e, alıştırdığım için şimdi kafesin bu şekilde içini, her tarafını, pisliğini, tozunu süpüreceğim. Evet, şimdi süpürdüm içini. E, tertemiz oldu. Bunun içinde yine mikrobakteriyel, yani bakteri öldürücü doğal bir e, nasıl söyleyeyim, kuşlara zarar vermeyen bir temizlik maddesi var. Doğal. E, bu şekilde kafesin içini bu bezle sileceğim. İyicene suyunu süzeceğim. Kafesin e, bu çevre, şu duvarlarını, buralarını, altını, üstünü sileceğim. E, ondan sonra bir işlem daha yapacağım. Ona geçeceğim. Silme işlemim de e, bitti. Bezle bütün duvarları sildim. Şimdi dediğim üzere bit e, videom da var benim. İsterseniz onu da izleyebilirsiniz. Bit için her zaman önlem gerekiyor. E, temizlediğimde krisamet yemlikleri, sulukları çıkartıyorum. İçeride hiç yem kalmıyor, su kalmıyor. Aynı şekilde bunu da çıkartacağım şimdi. Suyu çıkartıyorum. Ve bu krisamedi e, bütün duvarlara sıkıyorum. Bunu da yeni aldım. Nereden aldım dersek, e, ben bunu şeyden, İstanbul'da yaşıyorum. E, bilenler bilir. Eminönü'nde kuş pazarı vardır. Oradan aldım. Bunu her türlü internetten de bulabilirsiniz veya pet shoplarda satar. Şöyle yakınlaştırayım. Ee, bit, pire, örümcek. Ne diyor üstünde mesela? Ee, kara sinek, sivrisinek, hamam böceği, karınca, pire, kene, tahta kurusu, örümcek, akrep. Her türlü haşereye e, iyi gelen bir ilaç. Kuşlarda da bitlerde iyi oluyor. Bunu şimdi bir açayım havasına. Ee, bunu kuşların fazla gözüne gelmemek şartıyla üstüne sıkmasanız iyi olur. Ee, ama böyle kanatlarına, tüylerine gelmesinde bir sakınca yoktur. Şöyle, hatta kamerayı da alayım. Evet, şimdi sıkıyorum şöyle köşelere, alttan tam bitlerin yuva yapabileceği yerlere, tünek, tüneklerin şeylerine Şuralara böyle güzelce sıkıyorum. Bu çok önemli bit için. Ee, bunu da hallettikten sonra temizlediğim, e, yıkadığım altlığı koyuyorum yerine. Evet, bu kafesim tertemiz oldu. Gördüğünüz üzere tertemiz kuşlar için bit şeylerini de yaptım. Ee, önlemimi de aldım. Bu Krisamet bitlere önlemdir. Ee, bitleri öldürüyor. Güzel bir ilaç. Kuşlara zarar vermiyor. Yemine ve suyuna gelmediği müddetçe. Yemine suyuna getirenler de var. Ee, bu şekilde. Şimdi hepsini aynı şekilde diğer kafesleri de e, bu balkona aldığım altlığı temizleyeceğim, kurutacağım. Sonra aynı işlemi bunu da uygulayacağım. Böyle böyle bitmiş olacak. Şimdi en son videoda görüşmek üzere. Evet arkadaşlar, şimdi kafeslerimizi temizledik. Gaga taşı, kalsiyum bar da koydum. Dişimiz şu an onu kemiriyor. Bu şekilde tertemiz oldu. Bu arada bunları da eşe attım. Dişiyi Texas erkeği yanına attım. Ee, kafesimiz bu şekilde. Her tarafı tertemiz oldu. Ee, her şey temizlendi. Bundan da sıktım her tarafa. Tekrar gösteriyorum bu ürünü. Buradan bu şekilde internetten alabilirsiniz. Etkileri neymiş? Pire, kene, tahta kurusu, örümcek, akrep, hamam böceği, sivrisinek, kara sinek, karınca, her şeye etkili diyor. Bunlar da şu an erkek kur yapıyor dişiye. Gördüğünüz üzere. Eğer kafeslerinizi bu şekilde temizlerseniz kuşlarınız çok sağlıklı olur. Çok temiz olur. Bitlenme olmaz, pire olmaz. Tertemiz bir e, üretiminiz olur. Bu arada yukarıdaki dişi de kalsiyum kemiriyor. Yuvaya bakıyor. Büyük ihtimal çiftleşecekler. E, bunların da şimdi suyu, sularını koyacağım zaten. E, Şişman Hanım bildiğimiz üzere eş beğenmiyor sanırım yine. Bakalım. Artık ayıra ayıra bir türlü ona Yaptıracağız bu işi yani başka çaremiz yok. Epitopu burada, iki burada, iki yukarıda kuşumuz var. Dört tane jumbomuz var. Bir de yukarıda bu sarıların yavrusu var. Limon çavuş. Babaannem adlarını koydu. Hem çavuş hem limon adı. <laughs> Şimdi bunlara da yemlerini vereceğim. Kendi hallerine bırakacağım. Bu videoda da bu şekilde bir video oldu. Güzel temizlikten bahsettik. Üretimhane kafes temizliğinden. İşte tertemiz bir kafes ve mutlu kuşlar. Şimdilik videomuz bu kadar. Diğer videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın. <laughs> Şişko da uçmaya çalışıyor. Bir gaza geldiler. Biraz havalandıracağım bu odayı. Ondan sonra kuşları kendi haline bırakacağım. Ben de Survivor'ımı izleyeceğim. <laughs> Herkese iyi seyirler. Herkese iyi akşamlar veya günaydınlar. <laughs> Tekrardan videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşçakalın.